Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, sizinle genellikle ince dantel modelleri paylaştım bugüne kadar ama bu biraz kalın bir model. Ee, çok havalı bir model bence. Özellikle mevlüt örtülerinin falan ucunda e, tek renkle yapıldığında çok güzel duran bir örnek. Sadece tığ işi biliyorum, e, diğer iğne oyalarını ya da mekikleri bilmiyorum diyorsanız hiç problem yok. Gördüğünüz gibi bununla da çok güzel kalın böyle mevlüt örtülerinin, namaz örtülerinin ucuna yapılacak danteller bulabiliyoruz. E, hemen göstermek istiyorum. Önce tığ battımı yaptım. Aralarda ikişer zincir çekerek. Sonra üstüne e, mavi olan kısmını yaparak başlayacağım. Burada bir püf noktası vermek istiyorum sevgili hanımlar. Örümcekleri normalde çok büyük çekmeyelim diyorum her seferinde. Bunu özellikle küçük çekelim diyorum. Çünkü e, katları ayrılıp birbirinden karşılıklı e, birbirinden bacaklarını çektiğimiz zaman çok genişliyor. Küçük yaparsak böyle normal bir ölçüde kalabiliyor. Hemen göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Şimdi benim göstereceğim kısım şu çiçeğin başlangıç kısmı. Birinci örümceği çektim ben şuradaki gördüğünüzü. Şimdi hemen de devam edeceğim diğerleriyle. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Hemen örümceğimin başlangıç noktasına tekrar bir girip çıkıyorum. Sonra tekrar küçük örümcekler çekmeye başlıyorum. Çok dediğim gibi küçük olması gerekiyor. Çünkü bir bacağını çektiğimizde üç katına çıkacak diye düşünelim. Aynı yere o beş tane boşluk bırak, beş zincir çekerek oluşturduğum yuvamın içine hemen örümceğimi tekrar batıyorum. Bir zincir çekiyorum genişlememesi için. Tekrar küçük bir örümcek alıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar beş zincirimin içine giriyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tekrar yine küçük bir örümcek alıyorum ve beş zincirimin içine tekrar giriyorum. Şimdi burada çiçeğimin şu orta kısmı oluşmuş oldu. Ee, son bacağımı yaparak dolgu kısmına geçeceğim. Sıkıştırmayı mutlaka ihmal etmeyin. Sonradan genişleme yapıyor çünkü. Ee, hemen yine küçük bir örümcek çekiyorum. İki örümcek bacağı arasında sevgili hanımlar iki tane boşluk bırakıyorum. Bir iki kutu, üçüncüye giriyorum. Benim bunu aldığım örnekte çok geniş yapılmıştı. Ee, ben daha küçülttüğümde daha güzel buldum açıkçası. Tekrar sıkıştıralım bir zincirle. Gene küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir defa baş alıyoruz. Şuradayız şu anda. Şuradayız. Bir defa baş alıyoruz. Gene iki kutu boşluk bırakıyoruz. Bir, iki, üçüncüye giriyoruz. Aşağıya doğru bunun üzerine iki zincir çekiyoruz ve altı tane dolgu yapıyoruz. Baş alıp batarak. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncıyı yaptıktan sonra sevgili hanımlar şöyle bir toparlanma durumu söz konusu biliyorsunuz. Aşağı doğru çekiyorum ve bir tığ battı öteden bunu sabitliyorum. Şimdi gene aynı çiçeğimin başlangıç yerindeyim şuradan. Tekrar örümcek çekerek bir tane daha yapıp göstereceğim sevgili hanımlar. Küçük bir örümcek çekiyorum. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu benim çiçek yuvam olacak. beş zincirimi tekrar kendi üstüne sıkıştırıp sabitliyorum. Tekrar küçük örümceklerden üç tane yapıyorum sevgili hanımlar. Şöyle döndürmem gerekiyor. Şöyle döndük. Hemen birinciye girdim. Sıkıştırdım. Üstüne mutlaka zincir çekelim genişleme yapmaması için. İkinci giriyorum yuvamdan. Sıkıştırıyorum. Üçüncü. Tekrar bunda yuvaya giriyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi buradan dönerken şuradaki örümceğimizin böyle birbirine dolandığı zaman bunu artık telafi etmenin bir yolu yok. Bunu sökmek zorunda kalacağız. O yüzden geri dönerken bacağımızın düzgün durmasına da dikkat ederek dönelim. Bir zincirle sıkıştırıyorum. Son yaptığım örümceğimi gene küçük bir örümcek çekiyorum. İki kutucuk öteden üçüncü kutucuğa batıyorum. Sık iğne ile tekrar sıkıştırıyorum zincirimi. Tekrar bir örümcek çekiyorum gene. Aynı büyüklüklerde yapmaya çalışıyorum. Baş alıyorum. Bir, iki kutu öteden tekrar altı tane dolduruyorum baş alıp battıktan sonra sevgili hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen bir tığ battı öteden batıyorum. Benim daha fazla yerim kalmadı. Burada mavi ipimi keseceğim sevgili hanımlar. Şimdi turuncuya geçelim dilerseniz. Yaptığımız kısmı da bir göstermek istiyorum öncesinde. Şu anda yaptığımız kısım örümcekleri daha çekilmedi şu kısımlarda. Örümcekler çekildiğinde şu şekilde dönüşecek. Hemen yapalım isterseniz. Turuncu ben seçtim. Üst üste güzel görünür. Yani birbirini güzel fark ettirir diye. Şöyle yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Küçük bir baş alıyorum. Küçük, çok uzatmadan hemen ilk örümceğimin bacağını çekiyorum. Hemen kirpiğimi yapmaya başlıyorum sevgili hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Baş alıp batmamın ne kadar küçük olduğuna lütfen dikkat edin. Uzat, uzattığımız zaman modeller, motifler birbirinin üzerine biniyor. İki zincir çektim arada. Gene aynı küçük baş almadan bir, iki, üç, dört, beş.
Tekrar iki zincir çektim. Gene küçük baş aldım. üç. Bu yaprakta üç tane kirpik olacak. Yaptım. Bir yapraktan diğerine geçerken gene iki zincir. Gene ortadaki örümceğimi çekiyorum. Bu şekilde. Ortadakinde beş tane oluyor sevgili hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç oldu. Devam edeceğim. Biraz ip saralım. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncüyü yaptım. Beşincideyim sevgili hanımlar. Beşinci küçük küçük yapıyoruz dediğim gibi. Büyük yaptığımızda motif fazlalaşıyor, büyüyor ve üst üste biniyor. Tekrar bir iki zincir çekiyorum. Son örümceğimin bacağını çekiyorum. Baş almadık, baş alıyorum. Küçük küçük gene üç tane. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Küçük bir baş alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Bu yaprakta da üç tane var. Sadece ortadaki beş yapraklı. bir, iki, üç, dört, beş. Kirpikleri bitirdim. Şimdi bunu iki tane zincirle motifler arasındaki dolgumun tepesine girip çıkıyorum sevgili hanımlar. Hep ipimin katları açıldı. Flash biraz gözüme iyi gelmiyor aslında. Şimdi bunu bir düzeltmek istiyorum. Örümcekli bir oya olduğu için muhakkak düzeltilmek istiyor. Şimdi şu bizim son yaptığımız oyamız. Şöyle çekince anlayacaksınız. Şöyle. Bu son yaptığımız motifimiz. Şunlar da benim daha önceden yaptıklarım. Şunu da hemen göstermek istiyorum. Yaparken düzensiz gibi görünse de sonrasında güzel görünüyor. Hemen ilk örümceğimin bacağını çekiyorum sevgili hanımlar. Baş alıyorum küçük bir şekilde. E, bu bacakları çekerken de kıvrılmışsa mutlaka düzeltin. Çünkü dediğim gibi onların sonradan telafisi mümkün olmuyor pek. iki, bir, iki, üç, dört, beş. Altından giriyorum. iki zincir çekiyorum aralarda.
bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ortadaki yaprağıma geçiyorum. Ortadaki yaprağımın beş kirpiği vardı. Hemen çekiyorum önce örümceğimi. bir, birinci kirpik, bir, iki, üç, dört, beş. İkinci kirpik, bir, iki, üç, dört, beş. Sayılara uyarsanız hanımlar genellikle iyi sonuç alacağınızı düşünüyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, sonuncu bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan hemen iki zincir çekiyorum. En son örümceğimi atlıyorum. Şimdi yaparken biraz düzensiz görünüyor ama sonrasında bu her tarafı bitip de şu dolgunun üzerine sabitlediğimizde düzeliyor. Acaba benimki kötü mü oluyor diye düşünmeyin yaparken. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bu ütülenmedi şu anda. Ben bunu video başlangıcında ütülenmiş halini koyacağım. Oradan da hoşunuza gider umarım. beş. Son kirpiğimdeyim. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane zincir çekiyorum. Kirpiklerim bitti. Geliyorum tepeye. Sabitliyorum. İpimi keseceğim. Düzeltip hemen size de göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Böyleyken biraz karışık durabilir. Şöyle tutayım. Oyam bu şekilde. Bence çok güzel bir oya. Dediğim gibi mevlüt örtülerinde, namaz örtülerinde çok güzel görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, ben çok beğenerek ördüm. Çok kolay, zevkli. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basın. Ee, ve her yeni örneğimden haberdar olmak için de abone olun. Ee, çok teşekkürler.